Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, güncelledik. Hileli Brawl Stars'ı güncelledik. Ve hazır mısınız? Rakraf geldi. Ve arkadaşlar, biz Rakraf'ı çıkardık.
Tamam da ama bütün karakterleri ne zaman alacağız?
Bilmiyorum.
Galiba 20 karakter yaptım.
Çakal Grof.
Şerefsiz bro.
<laughs> Şeref. <laughs> Hadi git gidersin.
Hayır bak. Eğer bak karakter gelirse bana haber ver, yoksa seni
Tamam söylerim, hadi git.
Giden mi?
E söylerim, tamam.
Git sen de buradan giten mi?
Lan oğlum git git. Oğlum git.
Challenge veriyorum. Tamam mı?
Ne? Dur. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. <clears throat> Nizami Pro dedi ki 30 tane mega kutu aç. Ne yapacağım? 1 2 3 4 5 5 5 6
Ya, tamam azaltıyorum 10 tane.
7 8 9 10.
Yani karakter çıkartana kadar mega kutu aç.
Oha ya.
Karakter çıkar.
Tamam hadi git.
Ve bu arada karakterleri de yükseltmeyi de unutma.
Tamam git, karakter çıkartırım. Karakter çıkartana kadar mega kutu aç. Arkadaşlar ben hemen bir karakter çıkartıp geri geleceğim. Geri geleceğim. Arkadaşlar karakter çıkartamadım. Yani bu nasıl bir şey ya? Arkadaşımızı bir yedirelim. Tamam, doydu bu. Şunu da yedirdik. Tamam, bu da doydu.
Seni doyurduk Colette. Bir tane eksik. Oha ya. Üf. Karakter çıkartana kadar bir şey yapacağım. Oha. Carl geldi. Lan. Neyse. Maça girelim bari. Ya. Ya. Ne yapsın diyor bir de. Bende de bir varmış. Ne oldu? Oo, Carl. Oo, Tara. Oo, Carl. Oo. Oo, Piper. Oo, Carl. Abi o niye diyorum ya? Hadi yolla bir şey. Yollasana. Yok artık.
Allah rahmet eylesin. Yaşar Nuri'nin sözü biliyor musun?
Yok artık.
Yaşar Nuri.
Mr. P mi? Mr. P mi? Abi oha. Mr. P çıktı. Lan bari öldürme ya. Şerefsiz grup. Laz demeli şerefsiz grup. <laughs> Bari öldürmeseydin ya. Abi oha ya.
Yok kaç. Kaç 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 kaç. Öldüreceğim lan. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Ha tamam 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 tamam. Kaç. Kaç kaç kaç. Abi. Ya tamam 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 özür dilerim. Tamam özür dilerim lan. Ya tamam özür dilerim. Özür diledim ya. Öf. Şerefsiz grubunu almış. Abi delireceğim ya. Karakter. Kupada. Arkadaşlar Dynamite'de şöyle bir özellik var. Ayı var. Hadi bir maç daha yapayım. Abi lütfen Grom almasın. YBC. Arkadaşlar bunlar gerçek <clears throat> Brawl Stars'ta oynuyor. Biz hileli de oynadığımız için öyle gözüküyor. Bizim hilesiz de oynadığımızı sanıyorlar. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Ya bir kere vursam. <clears throat> Ya nasıl ya? Öf. Açma kutuyu. Piper yenge. Bastırma kutuyu dedim ve yine bir şey geldi. Abi bir karakter yolla bari ya. Üf. Aha. Üf. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi lan. Ya bir karakter gelsin ya istiyorum. Bu kadar. Karakterden başka hiçbir şey istemiyorum. Ya karakter istiyorum ya. Öf. Bir karakter istiyorum sadece.
Of. Bir tanecik karakter istiyorum. Bu da son mega kutu. Oha!
Try some snake oil extract.
Oha! Oha lan! Oha! Byron çıktı. Bunu da beklemiyordum. Abi şu anda çok şaşkınım. Tamam, aksesuar. Abi oha. Byron çıktı. Arkadaşlar burada karakterler dolmayacak gibi. Abi oha.
Buy 1,000, get one free. I shall return. Buy 1,000, get one free. I will find you.
Abi yok artık.
Enjoy your treat. Try some snake oil extract.
Abi yok. Abi çok şaşkınım.
Try some snake oil extract. That was a I shall return.
Öldüm ya. Oha ya.
Growing restless.
Abi oha. Byron da vermezsin.
Snake oil extract.
Tamam. Neyse.
Try some snake oil extract.
Tamam, aynı sözü söylemekten bıkmadım mı? Lan Bibi.
You will pay for that, dear.
Vallahi geliyor. Şimdi ben seni kovalıyorum.
Buy 1,000, get one free.
Kaç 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 kaç. Abi bu her yerden çıkıyor vallahi.
That was a big mistake. Buy 1,000, get one.
Abi Bibi. Ya Bibi ya. Kim kazanacak? Kim kazanacak?
Sen bedava Robux buldum. Bedava Robux buldum. Bedava Robux.
Yalan. Yalan.
Doğru söylüyorum. Öğrendim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama Google'dan yapıyoruz.
Bütün karakterleri çıkarttın mı?
Bütün karakterler var mı?
Hayır.
Try some snake oil extract.
Ama iki karakter çıkarttım. Byron ve Mr. Byron.
I shall return.
Bize neydi?
Burada karakterler
Suyu nasıl alabiliriz ki?
çıkacak bilmiyorum ben de.
Ömer nasıl geldi?
Bilmiyorum. Kutulardan çıkar işte.
Açalım biz de. İnşallah suyu gelir.
İnşallah. Hadi sen git dersine. Oğlum.
Bedava Robux almayı öğrendim.
Değil mi?
Evet.
Sprout da vermezsin.
Veririm veririm, oyunum ben. Veririm veririm, ben Sprout bile veririm.
Arkadaşlar Nizam Pro konuşuyor. Yani öyle inanmayın. Öyle sesler yapmayı çok seviyorum. Bence karakterler burada bitmeyecek. Kendileri gelmeyecek. İllahi yani bizim çıkarmamız gerek.
Valla bedava Robux almayı göstereyim.
Tamam.
Gel.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.